Dünya liderinin vatandaşının dünya bazında herhangi bir itibarı yok. Vize dahi alamıyoruz. Bir vekil kendi pasaportuna rağmen yine de vize almakta zorlanıyor. Şimdi İmamoğlu da şöyle bir tweet atmış. Basından öğrendiğim kadarıyla Silivri'ye hapsedilmemiz üzerine Alman hükümeti hava kuvvetlerimizin büyük ihtiyacı olan ve uzun zamandır beklediğimiz Eurofighter savaş uçağının Türkiye'ye satışını veto etmiş. Almanya'daki görevi devralmaya hazırlanan yeni hükümete seslenmek istiyorum. Türkiye Erdoğan'dan ibaret değildir. Türkiye Erdoğan'dan büyüktür. Hükümetler gelip geçicidir. Türkiye'nin ulusal çıkarları Erdoğan'dan da İmamoğlu'ndan da daha değerlidir. Bu kararınızı geri almanızı istirham ediyorum. Erdoğan iktidarının sonu göründü. Türkiye'nin yeni iktidarı Avrupa Birliği ile ve Almanya dahil bütün müttefiklerimizle karşılıklı menfaatlerimiz, hukukun üstünlüğü ve insan haklarına dayalı demokrasi ilkeleri çerçevesinde çalışacaktır. Bizim iktidarımızda Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üye olacağına dair en ufak bir şüphemiz yoktur demiş Ekrem İmamoğlu Silivri'den attığı tweetinde. Şimdi hemen sözü Sayın Enginyurt'a vereceğim. Akabinde de sana Ersin söz vereceğim. Buyurun efendim.
Tabii şu cezaevinde yatan bir insanın bile ne kadar düşünceli olduğunu gösteren tweet'i inşallah Erdoğan okur. Çünkü Erdoğan böyle bir tweet atmayı bırakın, ülkeyi adeta yerle bir eden bir anlayışla yoluna devam ediyor. Yani Ekrem İmamoğlu, diploması olmayan birisi 34 yıllık diplomayı iptal ediyor. Cezaevinde yatan birisi ülkesini düşünüyor ve Almanya'ya sesleniyor, rica ediyor. Yani işte Türkiye'deki muhalefetin, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi muhalefetinin her geçen gün halkta karşılık bulmasının sebebi de budur Sayın Atılgan.
Evet.
Yani biz Erdoğan'ın söylediği gibi Sayın Özgür Özel ve arkadaşları meyhane ağzıyla konuşmuyorlar. Devlet adabıyla, devlet terbiyesiyle konuşuyorlar. Yani bugün Erdoğan şundan hiç bahsetmiyor. 26 kilo altınla yakalanan bir devlet memuru, 1 milyon 600 bin dolarla yakalanan bir devlet memuru nasıl oldu Sayın Erdoğan? Buna niye bir çift lafın yok? Para kulelerinden bahsediyorsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin para kulelerinden. Cumhuriyet Halk Partisi'nin para kuleleri dediğin o paraları gündeme getiriyorsun. Bina almak için getirilen, toplanan paraları. Ama senin bir memurun, sadece bir memurun 26 kilo külçe altın 1 milyon 600 bin dolarla Yakalanıyor. Ne diyorsun? Ben mi yakaladım diyeceğim. O zaman soralım. Zehra Taşkesenlioğlu 4,5 milyon dolara yat aldığı sorulduğunda ben dini inançlarım gereği kapalı bir insanım. Dolayısıyla her yerde rahat denize giremiyorum. Denize rahat girebilmek için bu yatı aldım derken, Ünsal bana 2,5 milyon dolar borç verdim, paramı istiyorum derken toplamda 7 milyon dolar. Sen bunu hangi vergi levhasıyla aldın? MASAK nerede? MASAK niye araştırmadı bunu? Şimdi soruyorum, MASAK Türkiye'de araştırma yapacaksa, bakın son 3 gündür dış kaynaklı iddialar var Kıbrıs üzerinden. Öyle iddialar var ki 50 milyon dolar, 20 milyon dolar, evler, yatlar, katlar konuşuluyor. Rüşvetler konuşuluyor. Şimdi bu rüşvetler, paralar konuşulurken Sayın Erdoğan nerede? Ülkeyi yöneten Sayın Erdoğan ne diyor? Hiçbir şey demiyor. Sadece hakaret. Süleyman Soylu diye bir adam, nezaketen adam diyorum, kibarlığım gereği, ben kibar olduğum için diyorum. İddialar karşısında diyor ki namussuzlar duysun. Ali Mahir Başarır da çok güzel cevap vermiş. Bizi ilgilendirmiyor, namusluları ilgilendirmiyor demek ki namussuzlara çağrıda yapıyor diyor.
Evet.
Şerefsizdir, namussuzdur. Hayırdır Süleyman? Bize ne tweet atıyorsun, bize ne söylüyorsun ya? İddia sahibi Hollanda'da. Daha önce seninle tanıştığını söylüyor. Çocuklarınla görüştüğünü söylüyor. Veya birileri bunu söylüyor. Konuşmayalım mı yani? Susalım mı? Eğer iddialar doğru değilse mahkemeye gidersin. Her şeyi mahkemeye veriyorsun da, beni şikayet etmesini biliyorsun da, bu Cemil Önal'ı şikayet etmesini bilmiyor musun? Interpol size çalışmıyor mu? Suçluları yakaladık diyor Ali Yerlikaya. Daha bugün 3 tane. İkisi Dubai'de, biri bilmem nerede. 3 tane suçluyu yakaladım diyor. Yakalasın Cemil Önal'ı. Getirsinler. Konuştursunlar. Şimdi Cemil Önal bir şeyler söylüyor suçlu olarak. İnsanlar da bunu dile getiriyor. Bakın dile bakar mısınız? Namussuzlar, şerefsizler, alçaklar, namertler. Ya Süleyman, bu kadar namussuz kavramını kullanmak, şerefsiz kavramını kullanmak hiç hoş olmuyor. Ha bu arada da bakıyorsun, bu iddiaları da mutluluk kanalları bunların sözlerini yayınlıyor ama RTÜK hiçbir şey söylemiyor. Hani meyhane dili diyor diye Sayın Cumhurbaşkanı. Ya bu meyhane dili bile değil. İnsanların onuruna, şerefine hakaret edilen bir dil. Yani Süleyman Soylu Türk Hava Yolları Kurumu'na sigorta kesti mi kesmedi mi biz ne bilelim?
Birileri iddia ediyor. Siyasetçi olarak biz de bunlar doğru mu diye soruyoruz. Doğrudur da demiyoruz. Bunlar doğru mudur? Çünkü siz doğru olmayan iddialarla Ümit Özdağ'ı hapiste yatırıyorsunuz. Siz doğru olmayan meşe, kayın, ladin, ne kadar odun varsa, kereste varsa şahit yapmışsınız. Ekrem İmamoğlu'nu yargılıyorsunuz gizli tanıklarla ve bunu da her akşam televizyon ekranlarında TRT1'de dahil Ekrem İmamoğlu'na hırsız diyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'na dolandırıcı diyorsunuz. Soydu soğana çevirdi. 560 milyar diye ciddi anlamda bir rakamı Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları üzerinde bir suç dengesi olarak oluşturdular. İstanbul Büyükşehir'in bütçesi 500 milyar ama 560 milyar götürdü diyorlar. Yahu bir günde Ekrem İmamoğlu'nu hapse atmak için 50 milyar dolar gitti ya. 50 milyar dolar nasıl gitti? Yaktılar parayı, yaktılar. Doları aşağı çekmek için 50 milyar dolar rezervi azalttılar. Rezervi kaybettiler. Faizleri yükselttiler. İlk önce 3,5 attılar. 46'ya çıktı. Arkasından gece yarısı tekrar yetmedi. Bir daha faiz artırdılar. Şimdi siz bu ülkede karşınızdakilere her türlü iddiayı, iftirayı serbestçe söylüyorsunuz. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlar Murat Ongun'u çete lideri diye suçluyorlar. Murat Ongun'un yönettiği kurumun yıllık cirosu 10 milyon dolar Sayın Atılgan. Murat Ongun'un çete üyesi olan Murat İlbak denen adamın da yıllık cirosu 1 milyar dolar. Şimdi Ersin bu işlerle iyi ilgilenir. Takip ediyorum, dinliyorum. Buradan ne dediğimi de iyi anladığına eminim. Yani çete lideri 10 milyon dolar, devlet memuru çete lideri 10 milyon dolar cirosu, çetenin üyesi 1 milyar dolar.
Şimdi sözü ona vereceğim zaten. Onun da sanırım bir sorusu olacak.
Ya geçin buradan ya. Geçin. Her şeyde siz kendiniz uydurmuşsunuz. Uydurduklarınızı doğru gibi anlatıyorsunuz. Süleyman Soylu'ya, Hakan Fidan'a, Fuat Oktay'a birileri bir şey söylediğinde bizim genel başkanımız sorduğunda çıldırıyorsunuz. Meyhane ağzı bile değil, sokak ağzı bile değil. Çukur bir ağızla her türlü hakareti ediyorsunuz ve sonra diyorsunuz ki ispat etmeyen namerttir.
Evet.
Neyi ispat edeceğiz ya? Esas biz diyoruz ispat etmeyen namerttir. Ekrem İmamoğlu'na terörist diyorsunuz. Bakın tekrar geliyorum. Üzüldüğüm şey, Ekrem İmamoğlu'nun köyüne gittim bayram namazında Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'le. Köy milliyetçi bir köy Sayın Atılgan. Geçmişi MHP'li ülkücülerin yoğun olduğu bir köy. Ekrem İmamoğlu'nun babası da MHP'li. Anavatan Partisi'nde de siyaset yapmış bir MHP'li.
Şimdi siz bu yapıda bir insana terör örgütü üyesi diyorsunuz ama terör örgütünün bebek katilinin liderine de 3+1 konut yapıyorsunuz. Yazıklar olsun.
Evet, şimdi hemen Ersin'e söz vereceğim.
Tam burada hatta iyi oldu MHP diye söze girdiniz. Ben önce bir fotoğraf çekmek istiyorum buradan. Sonrasında size bir soru soracağım. Arkadaşlar, Bahçeli'nin açıklamalarını alabilir miyiz? Evet. Sırayla alalım. Tarihe göre sırayla alalım arkadaşlar. İlk tweetimiz. Şimdi 23 Mart 2025'te İmamoğlu tutuklandı. Sonrasında Fethi Yıldız'ın tweetini alalım arkadaşlar. MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız bir paylaşımda bulundu. Bu paylaşımda Fethi Yıldız